Roman bir on dokuzuncu yüzyıl sanatıdır. Ve yirminci yüzyılın özellikle ikinci yarısında, diyelim İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, aslında tabii bu savaşlardan ziyade sinema ile irtibatlı bir şey, roman tahtından indirildi. Ve e, tamamıyla işte çağın öncü sanatı veya kitle sanatı olan sinema devreye girdi. Buna bağlı olarak bana öyle geliyor ki, yani çok şey bir genelleme olacak ama, e, yani düpedüz bir genelleme olacak ama roman biraz asık suratlı bir şeye dönüştü. Yani işte bildiğimiz o başyapıtların e, büyük bir çoğunluğundaki kasvet ve pesimizm e, den söz ediyorum. Yani daha başka bir ifadeyle işte kasvetli olmak, pesimist olmak, şom ağızlı olmak başyapıtların karakteristik özelliği haline geldi. İşte karanlık kurgular, işte e, geleceğe ilişkin e, böyle işte apokaliptik kehanetler içermek filan e, romanın şeyi oldu,
Ve o sinema bağlamında tasvirler belki artık gereksiz kalıyor.
özelliği oldu. Efendim?
Sinemayla yarışma anlamında, sinemanın ardında kalma anlamında herhalde uzun tasvirler.
Tabii tabii, yani şöyle, şimdi İstanbul'da yaşayan insanlar New York'u biliyorlar. Ee, yani işte dağ başında, köylerde, ücra kasabalarda yaşayan insanlar televizyon aracılığıyla dünyanın birçok şehrini gördüler. Yani bu çok bilinçli bir seyir, işte görsel bir emiş falan e, olmasa bile böyle bir şahitlik söz konusu. Dolayısıyla romanlarda tasvirler kalktı. Veya tasvir yerini başka bir şeye bıraktı. İnsanlar e, ya ayrıntılı tasvirler kalktı falan. Bu başka bir şey. Benim asıl söylemek istediğim şey şu. E, roman ve genel olarak edebiyat, e, teknoloji ve buna bağlı olarak, yani işte aslında biraz da teknolojik bir sanat olan veya işte uygulama olan, bilemiyorum artık. Yani o çok sataşkan ifadeler kullanmak istemiyorum. Tam tersine sinemayı çok seviyorum. E, sinema karşısında çok serin kanlı bir şey arz etmiyor roman. Yani serin kanlı bir tavrı yok. Uzun yıllar işte e, sinema edebiyattan beslendi. Birçok klasik eser, birçok roman, modern roman uyarlandı. Diyelim ki işte Sefillerin tahmin ediyorum on tane uyarlaması falan var. E, her dönemde e, işte modern romancıların, diyelim ki Nick Hornby'nin veya Stephen King'in, yani her türlü romancının eserlerinden sinema faydalandı. E, bir şu sırada şeyden bahsediliyor, işte sinemadan romancıların faydalandığından filan bahsediliyor. Bunlar benim için o kadar önemli mevzular değil. Benim asıl önemsediğim şey şu.
Romanda olup da sinemada olmayan şey ne? Veya işte romanda, edebiyatta ne var? Biz onu sinemada bulamıyoruz. Yani nedir o?
Hı hı.
Ee, sinema bir kitle sanatı olduğu için çok hassas bir e, şeyle, e, yani çok hassas bir biçimde ortalamayı gözetmek zorunda. Romansa e, hem yapısal, yani edebiyatsa hem yapısal nitelikleri gereği hem de e, kendine mahsus imkanları gereği çok daha derinlikli bir şey arz edebilir. Roman evet bir burjuva sanatı olarak başladı. Avrupalı kadınlar akşamları çok sıkılıyorlardı. E, kocaları çok meşguldü. Onlar o uzun gecelerde yapacak bir iş arıyorlardı. Danteli başkaları örüyordu, evi başkaları temizliyordu. Dolayısıyla onlar roman okuyorlardı. Ama bugün roman bir burjuva sanatı değildir. E, bugün roman e, kendi aydınlanması, kendi e, manevi imkanları, kendi vicdan temizliği, kendi gönül ferahlığı, kendi olgunluğu peşine giden insanların e, bana sorarsanız ya bir anlamda aristokrat arayışlar içerisindeki insanların sanatıdır. Anlatabiliyor muyum? Çünkü eskiden roman okumak e, yapacak işi olmayanların insan işiydi. Bugünkü şartlarda internet teknolojisinin, sinemanın e, her yeri sardığı, televizyonun her evden e, işte mavi ışık yaydığı bir çağda roman ayrı bir enerji gerektiriyor. Romana e, yani birçok şeyi bırakıp romana emek harcamak, edebiyata ya bir okuma zahmetini üstlenmek gerekiyor. Dolayısıyla bugün roman asla bir burjuva sanatı değil. Bugün roman kendini ciddiye alan, insanlığını ciddiye alan, hayatı ciddiye alan, daha derinlikli, daha esaslı, daha sahici şeyler peşinde olan insanların yöneldiği bir şey bence. Teknik olarak yani şey olarak e, böyle.
Hı hı.
Bu, bu, bunu söylemek istiyorum. Yani istiyordum. <laughs>
Sizden de isterseniz görüş alalım bu konuda.
Hmm. Yani ben Murat'ın söyledikleri üzerinden konuşabilirim. Ben şeyden çok emin değilim açıkçası. Romanın herhangi bir dönemde bir işte kitlelere ulaşan bir sanat olmuş olduğundan pek emin değilim. Ve şey de bana çok doğru gelmiyor. Yani düşündüğüm zaman işte on dokuzuncu yüzyıldaki işte Balzac, Dostoyevski bilmem ne yaratanların yapacak işi olmayan kadınların işte yücelttiği yazarlar olduğunu düşünmek zor geliyor bana. Ya bana öyle gözüküyor ki her dönemde işte roman okumak, roman yazmak azınlığa dair bir faaliyet olmuştur. Ee, şu anda öyledir. Ha, bunun çok daha işte ticari versiyonları, o anlamda sinemada çok farklı görmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani ticari bir meta olarak baktığınız zaman bir takım romanları da öyle görebilirsiniz. İşte hep söylene gelen şeydir. İşte bizim plajlarımıza baktığımız zaman işte Türk olanlar hiç bununla ilgilenmezler de işte bütün yabancıların, ecnebilerin de bir kitap vardır. Hani o kitaplara baktığınız zaman da hep onların aslında pulp tabir edilen kitaplar olduğunu görürüz.
Peki.
Ee, o anlamda şey, ya kuşkusuz sinemanın vurduğu bir darbe Söz konusudur. Ee, ama şey yani gerçek edebiyata gönül vermiş, edebiyat sever diyeyim, kitap okumaktan zevk alan insanlar e, açısından bakıldığında ben tarihin herhangi bir döneminde çok büyük farklılıklar olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Her zaman azınlıkla ilgili bir şey olmuştur. Her zaman öyle olacaktır. Ha, bestseller'lara baktığınız zaman işte Harlequin yayın evi hala çok kitap basıyor. Yani onların kriz addettiği rakamlara bakın. İşte bizim iyi kitap ya da iyi edebiyat diyeceğimiz romanların ulaşmayı hedeflediği rakamlardır onlar.
Hı hı.
O yüzden kitap da son derece ticari, sathi, boş bir şey olabilir. Yani bunun e, yazılı olması çok bir şey değiştirmiyor diye düşünüyorum e, açıkçası.
Hı hı. Ee,
Pardon, ben burada bir defans yapmak istiyorum. Şimdi e, sinemanın olmadığı zamanlarda roman kitle sanatıydı demedim ben. Ben e, romanın bir öncü sanat olduğunu söyledim. İkincisi, mesela Charles Dickens e, romanlarını fasiküller halinde yazardı ve insanlar e, rıhtımlarda, limanlarda gemileri beklerlerdi. Dickens'ın romanının devamı gelecek diye böyle. Anlatabiliyor muyum? Yani o zaman işte diyelim ki uçakların bu kadar olmadığı veya işte uçak yoktu belki de hiç. Efendime söyleyeyim yani hızlı trenlerin ve e, deniz otobüslerinin ve internetin zaten televizyonun olmadığı bir çağda e, romanın uyandırdığı etkiden söz ediyorum ben. Yoksa kitlesel herkes gece gündüz roman okuyordu falan demiyorum. Bu bir. İkincisi de mesela bizim bugün klasik adettiğimiz büyük yazarlar, e, söz gelimi e, Dostoyevski ya da Tolstoy, e, popülist yazarlardı. Bugün bildiğimiz anlamda işte çok satan olmaya yönelen yazarlardı belki biraz. Ama popülist kelimesi ben yani halkçı anlamında, halka hitap eden, halk için e, hareket eden anlamında, üreten anlamında kullanıyorum. Nitekim e, yani popülizmin şeyi olarak e, işte romanla ilgili kaynaklarda Dostoyevski, Tolstoy gösterilir öncü yazarları olarak. Hatta Tolstoy'un biliyorsunuz Halk İçin Hikayeler diye kitabı vardır. Yani e, demek istediğim halka yönelmiş bir şeydi, sanattı roman.
Hmm.
Bu o kadar üzerinde durulmaya değer bir şey değil bence. Yani benim söylemek istediğim şey şu. Bugün <coughs> yani azınlık çoğunluk ayrımı da bana biraz şey gibi geliyor. Ne olursunuz Alper Beyciğim, yanlış anlamayınız. Ama yani işte e, yani iyi insanlar, işte gerçekten sahicilik peşinde olan insanlar her zaman için azınlıktaydı falan. Evet ama yani bu üzerinde durduğumuz zaman kıpırdatabileceğimiz bir şey değil zaten.
Canım kitap okuyan insanların daha iyi insanlar olduğu da bir varsayım aslında. Yani mesela öyle bir şey var ya, edebiyat dünyasında öyle bir şey var. Hani kitap okumuyoruz, etmiyoruz falan. Hani bu zorla dayatılacak bir şey değil ki ya. Okumuyorsak okumuyoruz. Niye bunun ihtiyacını duyalım?
Ama ama pardon ama efendim, kitap okumak hakikaten çok, yani benim anlayışıma göre hakikaten E, insanın hayat çizgisinde yani çok ciddi farklar doğuran bir şey kitap.
Hmm.
Bu bir. İkincisi de e, ben de hep böyle bu bir, ikincisi, bu bir, ikincisi.
Sayıyorum.
Analitik.
İki diyoruz ya.
E, ikincisi de şöyle bir şey var. E, şimdi milletimiz kitap okumuyor. Değil mi? Neyse biraz hafiften böyle mevzuyu değiştireyim. İkincisi değil.
Türk, Türk romanına da Türkiye'yi bilmiyor.
Şimdi milletimiz kitap okumuyor. Orhan Kemal'i okumadılar. Hadi Orhan Kemal'i biraz okudular. Kemal Tahir'i daha az okudular belki. Okudu. Efendime söyleyeyim. Hüseyin Rahmi'yi büsbütün unuttuk. Halbuki ne, ne yazardı Hüseyin Rahmi? Halit Ziya Uşaklıgil'i anan yok filan. Selim İleri e, umduğunu bulamadı. Efendime söyleyeyim. Çetin Altan'ın işte e, okurları belki onu edebiyatçı yönüyle yeterince tanımıyorlar falan filan. Yani böyle bir şey var. E, halkımız kitap okumuyor ama bu, ya ben çok meraklısı değilim fakat bilmek zorundayız ki bu çok politik bir şey. Yani Türkiye'de devlet katlarında olan, millete e, söz veren ve bu sözlerin sorumluluğunu taşıyan insanlar e, kitap okumuyorlar. Mesela Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, efendime söyleyeyim, Dışişleri Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın, Kültür ve Turizm Bakanımızın yani kitap okuyan insanlar oldukları izlenimi bende uyanmadı. Efendime söyleyeyim. Bu insanlar e, ya görmedim şimdiye kadar, bilmiyorum. Geçenlerde birisi bana, ben bunu söyleyince dedi ki Başbakan bir ara bir kitaptan alıntı yapmıştı dedi. Bana denk gelmedi. Yani bir kitaptan söz eden, bir yazardan söz eden, bir e, kitaptan bir alıntı yapan, e, efendime söyleyeyim, yani e, bu ülkede, bu topraklarda yazılmış kitapları, romanları, hikayeleri, şiirleri, e, burada ortaya çıkmış büyük anlatıları, e, edebiyat geleneğini alıcı gözüyle ele alan bir siyasi yapı yok.
Hı hı.
Yani ve bu insanların e, büyük bir sorumluluğu var bence. Çünkü demek ki başbakan olmak, cumhurbaşkanı olmak, işte bakan olmak, tırnak içerisinde büyük adam olmak, e, yani bunların yolu kitaptan geçmiyor demek ki intibahı.
Hatta tersi diyebilirsin yani.
Tabii. Evet, yani mesela Turgut Özal, e, herkes onu rahmetle de anıyor. Ya işte gayet iyi hatırlarsınız. Yani şey diyordu işte, ben Red Kit okurum, kitaplarla işim olmaz filan diyordu.
Red Kit.
Yani bunlar çok büyük yaralar bence, çok büyük acı gerçekten.
Peki, peki biz bu, bu tip bir söylemle rekabete gönül indirmeli miyiz?
Hı?
Yani böyle bir söylemle rekabete gönül indirmek doğru mudur?
Ha, ne, ne rekabeti?
Yani işte yani insanlar kitap okusun. Yani bana öyle geliyor ki hakikaten yani ben de böyle düşünüyorum aslında. Söylediklerinin hepsinin altına imza atarım. Bu bir devlet politikasıdır vesaire, sistemli bir şeydir. E, entelektüellik düşmanlığı vardır vesaire.
E ama tutup da buna karşı hani biraz şey gibi kendi çocuğunu övmek gibi bir pozisyonu bana düşündürüyor. Hani insanlar kitap okusun. Hatta insanlar kitap okusun demekle de kalmıyoruz. İşin doğrusu bir adım öte gittiğimizde yani iyi kitaplar okusun. Çünkü yoksa bak, çok satan kitaplarımız falan var yani.
Hayır, şöyle bir şey Devlet bize sahip çıksın.
<laughs> Evet, yani devletin bize sahip çıkmasını istemek sanki bize düşen şey değil.
Evet.
Yani kitaplarımızın ne anlam ifade ettiğini bilmeyebiliriz hakikaten. Kim için ne ifade... Yani çok okuyan bir halkımız var. İşte Çetin Altan sürekli yazıyor işte Japonya'da işte bir kişiye şu kadar kitap düşüyor, memleketimizde bu kadar falan.
Hı hı.
Ya bizim memlekette bu kadar, işte Japonya'daki oranı ya da gelişmiş Batı ülkelerindeki orana ulaşalım. Hani yani onların arasında bizim kitaplarımız da olsun. Bunu bence e, bir yazar söylememeli gibi geliyor bana.
Ben öyle bir şey söylemiyorum zaten.
Yani eyvallah.
Yani benim kitabım okunsun. Allah Allah.
Hayır, <laughs> ben diyorsun demiyorum ama ama şöyle bir şey de var ya, mesela çok satan kitaplar da var.
Niye yani? Ben mesela
İyi satıyorlar.
var. Evet.
İşte yurt dışına işte hatta pazarlanıyorlar vesaire. Yurt dışından gelen bazı kitapların aynı muameleye işte tabi olduklarını görüyoruz vesaire. Bir yazar bütün yazdıklarının ne anlam ifade ettiğini, yani kime ne anlam ifade ettiğinin ötesinde, e, bunu düşünmenin ötesinde bunları yazmaktan sorumlu diye düşünüyorum açıkçası. Ben bu sorumluluğu çok iyi yerine getirmiyor olabilirim ama
Ya elbette bize şimdi Özgür Bey soruyor diye söylüyoruz yani. Yoksa yani şimdi şöyle bir şey yani bize nasıl anlatılır ki bu? Yani edebiyatın bir kere bize ne kazandırdığını anlamak zorundayız. Yani e, diyelim ki edebiyat bize e, ahlaki anlamda olgunluk bakımından, efendime söyleyeyim vicdanımızın işlevi bakımından, gönlümüzün fonksiyonları bakımından bize bir şey katıyor mu katmıyor mu edebiyat gerçekten? Yani hakikaten bizim iç dünyamızı zenginleştiren bir şey mi? Bizim zihnimizi açan bir şey mi? Ufkumuzu aydınlatan bir şey mi edebiyat, değil mi? Yani e, ve iyi edebiyatla kötü edebiyat arasındaki ayrımı. André Gide der ki kötü edebiyat temiz duygularla yapılır. E, yani böyle diyelim ki ironi dediğimiz şey, humor, espri, mizah, aşk. Yani bütün bunların edebiyatta kazandığı yoğunluk, edebiyatta bunların işlenmesiyle ortaya çıkan e, entelektüel, işte manevi, duygusal imkanlar filan. Bütün bunların peşindeysek olur. Yoksa yani insanlara işte sen paranı kazandın mı, ekmeğini eline aldın mı, geçinebiliyor musun, yuvanı kurdun mu, çatın sağlam mı? E, e daha ne istiyorsun mesajı verilmiş insanlar veya daha çok kazanmaya bak, daha çok kar etmeye bak. Yani işte bir takım parasal motivasyonlar ve maddi e, işte yükler altına sürülmüş insanlar için tabii ki şey yani ya şunun için söylemiyorum yani işte edebiyatı böyle bir dinmiş gibi filan takdim etmeye çalışmıyorum. Edebiyat bizim hayatımızın, bizim insanlığımızın daha üstün kaliteli bir e, şekle girmesini filan temin eder. İnsanlar bunu istemiyorlarsa bizim yapabileceğimiz bir şey yok. <laughs>
Peki e, edebiyat ve roman derken Türk romanı, yabancı roman, burada bir e, ayrımınız var mı? Yani Türk romanının gelişimine baktığınız zaman işte çok daha işin başındayız veya oldu artık tarzında bir yaklaşım.
Evet.
Çünkü batıdaki örnekleri genelde bize göre hep artı buluyoruz, önde buluyoruz. Oradan zaten batıdan alıyoruz romanı da köken itibariyle.
Evet.
Ee, mesela burada da somut isimlerden yola çıkarsak galiba daha net olacak. Okuduğunuz, işte dön dolaş okuduğunuz yerli romancılar, onların romanları. Ee, bu şey olabilir, tarihsel süreç içinde atıyorum yüz küsürlük yıl için yüz küsürlük e, roman tarihimiz anlamında olabilir. Veya son dönem sizin kuşağınızdan olabilir. Sonuçta şu, siz şu an e, belli bir kuşağın temsilcisi olarak kitaplar yazıyorsunuz. Onlar gayet beğeniliyor veya işte farklı bir açıdan hiçbir şekilde beğenilmiyor. E, dolayısıyla o konuştuklarınızı da belki desteklemek, daha iyi anlamak anlamında e, romancılardan, romanlarından bahsedebiliriz Türk Edebiyatı'nda sizi etkileyen.
Valla Türk Edebiyatı'nda mesela beni etkileyen kim var? Hüseyin Rahmi Gürpınar var. Çok etkilendim, çok harika, çok şen, çok neşeli, çok süper.
Utanmadan mı? Onun değil mi?
Değil.
Yaşar Kemal.
Ee, Hüseyin Rahmi'nin işte bu şey, e, Kaynanam Nasıl Kudurdu filan gibi kitapların yazarı yani.
Hı hı, onlar.
Ee, Hüseyin Rahmi olağanüstü bir yazar bence. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Halit Ziya Uşaklıgil çok böyle incelikli, çok tatlı bir dili var. Ve e, gerçi biz onun biraz sadeleştirilmiş versiyonlarını okuduk. Yani ben de öyle okudum en azından ama yine de Halit Ziya'nın ağırlığını hissediyorum yani ve onun çok sık gördüğümüz bir fotoğrafı var. Yani Halit Ziya diye baktığın zaman o fotoğraf çıkıyor. Bence o fotoğraf çok yansıtmıyordu. Efendime söyleyeyim. Sabahattin Ali mesela çok yoğun ve çok tatlı bir yazardır. Efendime söyleyeyim. Yani çok güzel yazarlarımız var Türkiye'de. Oğuz Atay mesela bambaşka bir yazardır.
Hı hı.
Ahmet Hamdi Tanpınar çok güçlü bir yazardır.
Evet, kesinlikle.
Çok güçlüdür. Ee, ve yani sadece ömrünü tamamlamış, vefat etmiş insanlardan bahsetmeyelim. Yani bugün yaz, yaşayan yazarlar arasında da benim çok önemsediğim kişiler var. Mesela Nihat Genç'i çok önemsiyorum. Yani romanlarıyla, hikayeleriyle çok çok önemsiyorum. Bana büyük bir enerji veriyor Nihat Genç. İnanamıyorum yani onun gücüne. Gerçekten inanamıyorum yani. Afallatıyor beni. Elif Şafak fena bir yazar değil. Yani biraz özel bir e, figür olduğu için belki ister istemez e, mesafeli yaklaşıyor insan ama iki romanını severek okudum. Şeyleri bilmiyorum yani son romanını okuma imkanı bulamadım açıkçası. Belki adından dolayı bilemiyorum yani veya konusundan dolayı. Ama yani yetenekli ve güçlü bir tarafı olduğu kesin yani. Alper CANIGÜz'e hayranım ben gerçekten yani zaten kitabını görür görmez hayran oldum yani. Ee, Şey, öyle bir espri vardır ya hani, kitabınızı elime aldım, bırakıncaya kadar kahkahalar attım. İlk fırsatta okuyacağım diye. <laughs> Ya Alper CANIGÜZ olağanüstü bir yazar bence. Yani dünya çapında bir e, şeyi var yani. Dikkate değer yeteneği var bence.
Hazır buradayken kendisinden de aynı sorunun cevabını o zaman rica edelim.
Yani sayılacak çok isim var. O yüzden şey yapamam.
Hı hı.
Mesela Orhan Kemal çok çok önemli bir yazar. Bizim toplumsal gerçekliğimizi çok güzel yansıtmış, çok yetkin bir yazar. Kemal Tahir hakeza. Yani roman içerisinde, roman üzerinden tartışmalar geliştirmiş bir yazar.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Mesela Kerime Nadir'in romanları da bence hiç fena değildir. Yani çok üzerinde durmadım açıkçası ama ya o duygu dolu aşk romanları. Yani Türk Türk romanında alıcı gözüyle baktığın zaman çok renkli simalar var. O anlamda söylüyorum. Olağanüstü, gerçekten muhteşem olup da adını saymadığımız yazarlar muhakkak var. Yani şimdi böyle bir liste sıralamak mümkün değil.
Hı hı.
Ama Türk romanı bence gayet e, yani nasıl diyeyim, yani bir şekilde var olmuş bir şey yani Türk romanı. Yani Türkiye'de de roman yok, niye yok filan diyecek durumda değiliz.